Şu an kanyonun içine doğru gidiyoruz.
Bir alalım.
Evet, muhteşem.
Bir alalım, güç alalım onu.
Doğa harikası. Evet arkadaşlar. Oo! Evet, Kaplıkaya Kanyonu'na hoş geldiniz. Arriba! İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar. Kanyonun derinliklerine doğru gidiyoruz. Şimdi buradan çıkabileceğiz mi diye bakacağız. İnşallah çıkabiliriz. <laughs> Ana! Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Aa! Evet! Evet! Ben sizi alayım.
Kral gitmesin.
Orada basıyor mu? Gel. Bidonu bırakma.
Ha burada taş var lan.
Olay.
Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu dedikten sonra çıldırın.
Haydi bakayım, kayıttayız. Yeni keşiflerdeyiz.
Evet.
Kanyon.
1. Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu.
İşte bu. Evet arkadaşlar, burası Kaplıkaya.
Beni tutma.
Doğanın harika bir yeri. Keşiflere devam ediyoruz.
Ya tutma beni. Geri zekalı.
Kiminle beraber?
Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu beraber.
Duyamadım.
Orhangazi Yaşam ve Doğa Grubu.
Harikasınız gençler. Sizleri seviyorum.
Gidiyoruz biz.
Hadi.